Merhabalar, Gri Kafa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Denişik Oyunlar diye bir seri. Bu seride ilginç oyunlara bakacağız. Her neyse, fazla uzatmayalım. Size biraz oyundan bahsedeyim. Oyunun adı Trivia Crack adında bir oyun. Bir bilgi oyunu. Hemen kısaca açıklayayım size. Şöyle giriyoruz mesela. Döndür tuşuna basıyoruz. Çeşitli konular var. İşte ne bileyim, tarih mesela, bilim, coğrafya var, spor, sanat, eğlence var. Şu taca gelince şu aşağıda görüyorsunuz taç gibi bir şey var. Onda 3 soruyu bilirsek bir yıldız kazanıyoruz. Ama döndürdüğümüzde şu taca denk gelirse bir soru bildiğimiz takdirde otomatikman yıldız alıyoruz. O bir bonus. Her neyse, laf fazla uzatmayalım ve oyuna geçelim. Döndürelim. Şöyle döndürdük ve coğrafya geldi işte mesela, coğrafya konusu. Oyna diyoruz. Soruyu okuyoruz. Köftesiyle meşhur ilimiz hangisidir? Tekirdağ, Hatay, Mersin, Balıkesir. Şimdi tam olarak bilmiyorum. Vallahi atacağım. Vallahi tuttu. Tekirdağ. Devam et diyoruz. Bakın aşağıda şu taç gibi bir şeyin üstünden turuncu bir şey oldu. Birinci soruyu bildik. Geçiyoruz. Yine çeviriyoruz. Ve bu sefer sanat geldi. Keloğlan karakteriyle tanınan başarılı oyuncu ve tiyatrocunun adı nedir? Sadri Alışık, Rüştü Asyalı, Zeki Alasya, Haldun Dormen. Zeki Alasya değil. Ben Sadri Alışık diyeceğim. Rüştü Asyalı'ymış. Hiç puan alamadık mesela. Bu oyunda elendik. Şimdi sıra karşı tarafa geçti. Şimdi farklı bir oyuna girelim yine. Farklı bir kişiyle oynuyoruz şu an. Yine çevirdik. Sanat geldi. Aşağıdakilerden hangisi bir Ahmet Ümit romanı değildir? Tutsak Güneş, Beyoğlu Rapsodisi, Kavim, Aşk, Köpekliktir. Şimdi vallahi adamı bile bilmiyorum. Zaman geçiyor. Tutsak Güneş'miş ya. Abi çok zor sorular var ya. Bir de hiç bilmediğim konular. Şöyle spor falan gelse, sporla ilgileniyorum. Spor falan gelse. Şöyle döndürdük.
Yok, bilim geldi. Bilimi de fena bilmiyor değilim. Biliyorum. Hangisi keşfedilmiş en küçük canlı hücredir? Mikroplazma, koful, endoplazmik retikulum, Golgi. Tabii ki yanlış bilmiyorsam mikroskoptan da türüyor yani. Mikoplazma diyoruz ve doğru. Gayet mantıklı bir açıklama yaptım. Şöyle döndürüyoruz. Heh, şöyle spor geldi. Sporun genelini biliyorum. 1910 tarihinde kurulan başkent takımı hangisidir? Osmanlı Spor, Ankaragücü, Hacettepe. Osmanlı Spor yeni kuruldu. Onu biliyoruz. Hacettepe es geçiyorum. Ya Gençler Birliği ya Ankara Gücü. Ankara Gücü daha eski bir takım diye düşünüyorum ve doğru biliyorum. 2 oldu aşağıda taç. Gördüğünüz gibi. Bir soru daha bilirsek tacı fulluyoruz. Dur bakalım. Hangi ilde bir vatandaş bombaya tekme atmıştır? Adana, Samsun, Mersin, Bayburt. Şimdi arkadaşlar ben Adanalıyım ve Adana'da ne tür şeyler olduğunu biliyorum. Hatta Adana'yı ülke yapmaya <laughs> çalışan insanlar var. Ben Adana diyorum ve doğru biliyorum. Yani böyle ilginç bir şey anca Adana'dan beklenir zaten. Şimdi tamamladık o tacı. Şimdi istediğin bir konuyu seçiyorsun. Doğru bilirsen bir puana kapıyorsun. Ben yine sporu tercih ediyorum. Sporu daha iyi bildiğim için. Karate'de sarı kaçıncı kuşaktır? Aha, şimdi karate'de en son kuşak siyah. Birinci değil, ikinci değil. Ya beşinci ya dördüncü. Dur şunu şöyle aşağılayalım. Ya beşinci ya dördüncü. Beş diyorum. İkiymiş abi ya. Neyse. Şimdi bu adama geçelim. Döndü döndü çark. Abi ya hiç yıldız alamadık ya. Videodan önce biraz oynadım. Yıldız yapıyordum. Hangisi pastoral şiir anlamındadır? Doğa, aşk, kahramanlık, öğretici. Pastoral yani bir 10. sınıf öğrencisi, 11'e geçtim. Öğrencisi lise 3 olarak şimdilik daha geçmedim. Lise 3 oldum. Doğa diyorum. Çok basit bir soruydu zaten. Matematikçiyim ama basit bir soruydu yani. Şimdi yine spor geldi. Ne olur basit olsun. Hangisi boksta bir siklet türüdür? Ağır siklet, motosiklet, <laughs> ince siklet, kaba siklet. Yani ağır siklettir umarım. Evet, bu soru da basitti.
Şöyle 2 oldu. Taç 3 olsun. Bir yıldız alalım artık videoda. Tarih geldi. Abi tarihimiz 0 yani. 0 ötesi 0. Of, zor bir soru. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı padişahı kimdir? 2. Mehmet, 2. Osman, 2. Selim, 2. Murat. Tamamen atacağım. Mehmet mi Osman mı? Mehmet mi Osman mı? Mehmet mi Osman mı? Mehmet Osman'mış ya. Tüh. Yine de abi ikisinden biriymiş yani o ya. Yok, can istemiyor. Son iki oyunumuz kaldı. Umarım video kısa olmaz. Bu arada onu da söyleyeyim. Ve taç geldi bak. Taç fullüyor onu. Şimdi bir doğru cevap verirsek puanımızı alacağız. Hangi üniversite takımı tüm oyuncularını korkunç bir uçak kazasında kaybetmiştir? Marshall, Texas Tech, Alabama yani. Ben Texas Tech diyorum çünkü Texas'ta böyle feci olaylar olduğu için Texas diyorum. Abi hiç yıldız alamadım ya. Sporda zor zor sorular geliyor. Kolaydı. Artık son bir şeyimiz kaldı. Canımız kaldı. Son kişi. Hop. Bilim geldi. Hangi gezegende yaşam olması ihtimali vardır? Mars, Merkür, Plüto, Jüpiter. Şimdi Mars'la ilgili bir film var. Bu arada yanlış bilirsem yani son hakkımız, video biter. Mars'tır umarım. Çünkü video biraz kısa oldu. Mars mı? Mars mı? Mars mı? Evet, doğru bildik. Çünkü filmi de var onun, biliyorum. Spor gelsin, spor gelsin, spor gelsin. Oo, daha iyi geldi. Taç geldi. Spor. Sporum iyi diyorum. Hep zor soru geliyor. Hiç doğru cevaplayamadım daha ya. Ne olur kolay gelsin. Futbolla ilgili gelsin. Hangi spor dalı vücudun her yerini çalıştırır? What? Basketbol değil, bir tek gel. Futbol değil. Sadece ayak, ya yüzme ya atletizm. Şimdi yüzme abi ya, yüzme hepsi. Tamam, doğru. İşte bir puan aldık arkadaşlar. Puanımız da bakın üstte Berkay Ağar diyor. İşte benim. İşte bak, bir puan aldım, spor karakteri, herosu, kahramanı açıldı. Bir puan aldım. Daha yeni videonun sonunda bir puan alabilmeyi başardım. Bilim. Hangi toplum bilimidir? Sosyoloji, antropoloji, etimoloji, psikoloji. Hangi toplum? Sosyallik, sosyoloji. Yani daha yakınım ben ona. Antropoloji, antropojen. Sosyoloji diyorum. Doğru biliyorum. Abi video bitmesin diye var ya, yemin ederim. Beynim çok pis çalışıyor. Sırf video bitmesin diye doğru cevaplamaya özen gösteriyorum.
Spor geldi. Hangisi Rus kulübü değildir? Zenit, Rubin Kazan, CSKA Moskova, Porto. Zenit Rus, Rubin Kazan Rus, CSKA Moskova Rus, Porto Portekiz. Abi yeter ki futbol gelsin ya. Futbol basit iş. A'sından Z'sine. Futbolla ilgili ne sorarsan sor. Gene bilim geldi abi ya. Atom alışverişi yapmayan atoma ne denir? İyon atom, bileşik atom, element atom, nötr atom. Abi o kimya hocam beni öldürür bu soruyu yapamazsam. Atom alışverişi yapamayan. Nötr atom diyorum ve doğru biliyorum. Yine zekamızı konuşturduk. Yine bir yıldız alma şansı. Hangisi, hangisi, hangisi? Tarih bir kere değil. Tarihi hiç yapamıyorum. Coğrafya. Coğrafya abi, coğrafya. Yemeklerle ilgili bir şey sor. Türkiye'nin en uzun kara sınırına sahip komşu ülkesi hangisidir? Suriye, İran, Irak. İran mı? Abi Suriye'ymiş ya. Abi Suriye'ymiş ya. Yok böyle bir şey ya. İnanamıyorum ya. Ya tamam, canımız falan da kalmadı. Yok ha, tamam, bir tane daha canımız varmış. Son artık, son arkadaşlar. Meryem Dal adlı kişiyi de bitirirsek son. Bitersek yani son. Yunan mitolojisinde 9 ilham perisi kimlerin çocuklarıdır? Zeus'u tanıyorum. Kronos, Kronos. İki tane Kronos var. Ben Zeus'tan yana konuşuyorum. Ya Zeus Demeter ya Zeus Leto. Leto. Tamamen atıyorum. Abi. Maalesef video bitmek zorunda. Canımız tükendi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.